Arkadaşlar şimdi Sapanca'ya geldik ve çok güzel bir yere geldik bence. Şöyle kendi etimizi buradan seçiyoruz. Şimdi birazdan göstereceğim. Pişirme tekniği biz kendimiz pişireceğiz. Şöyle. Gerçekten muhteşem bir yer. Çok da güzel. Evet. Şöyle. Şöyle göstereyim mi? Çok tatlı değil mi? Buradan inşallah yukarıdan kaymayı düşünüyoruz. Bizimkiler burada. Bakın bunlar da bizim seçtiğimiz etler. Şimdi birazdan pişireceğiz. Yani oradan kaymak beni korkutmuyor ama emin olun şuraya tırmanmak beni aşırı korkutuyor. Neden bilmiyorum ama tırmanmak daha çok korkutuyor. Oradan kaymak hiç e, defalarca gidip gelebilirim. Hiç sıkıntı yok. Hamza Miran bak balık. Balıklara bakar mısınız? Bir sürü balık. Allah'ım. Çok güzel. Bir sürü var bir de. Sen nereye gidiyorsun? Gel. Gel gel. Gel buraya gidelim gel. Wow gel. Gel şunları bakalım. Kiralayabilir miyiz? Kiralasak ne kadar tutar? Çok eğlenceli var ya, bayılıyorum sürmeye. Ay köpekler. O kadar güzel kokuyor ki burası. Muhteşem. Her tarafta böyle ıhlamur kokuları, böyle çiçek kokuları. Çok güzel kokular var. Of, muhteşem. Bakın bizimkiler şuradalar. Biz de bir çocuklarla birazcık vakit geçirelim. Bunlar bu arada hepsi ücretli. Buraya giriş otuz çocuk başı. otuz T L. Yani bu şekil. Acaba bırakıp gidebilir miyim? Karşıda olacağım ama sadece şuradan kaymam gerekiyor. Ee, kapanmak üzere. O yüzden inşallah oğluma bakarlar. Olmasa annemleri çağırmak zorunda kalacağım. Şu an yukarıya doğru çıkıyorum. Dediğim gibi kaymak o kadar korkutmuyor beni ama şu merdivenlerden çıkmak inanılmaz beni korkutuyor. Herhalde yükseklik korkusu ama saçma. Şu dallara bakar mısınız?
Şu an var en tepeye geldim ama burada kimse yok. Normalde birinin olması gerekiyordu da herhalde arkadaş beraber ben çıkarken o da aşağı indi. Yani abartısız bacaklarım inanılmaz titriyor. İnanılmaz korkuyorum. Dediğim gibi kaydığım zaman herhalde o kadar bir şey olmayacak ama şu an <laughs> etrafıma bakmaya inanılmaz korkuyorum. O kadar yüksekte de değilim. Ama işte böyle saçma bir huyum var yani. Yapmayı da seviyorum. Benimkiler orada. Ben burada kaldım vallahi. Eren.
Ben sadece şeyi gördüm. Tugay abi şeyi tutuyor, Şahin abi gelene şeyi fırlatıp
Bakın. Bana bakın. Bak duymuyorlar beni. Ayakkabı, hayır terliklerini giymene gerek yok. Eren terliklerinizi giymiyorsunuz. Tamam hadi çıkabilirsiniz. Bol şanslar. Çok ağır. Ay vallahi şuraya çıkmak.
Onlarda bir tane kapalı abla vardı, gördün mü onu?
Şunlar çok tatlı. Şu da aynı şekil. Korkmuyorsunuz. Korkmuyorlar vallahi. Hadi biz gidelim yemek yemeye. Bu arada ben binemedim. Çok e, moralim bozuldu. Binme niyetiyle yukarı ta çıktım. Yoruldum bayağı. Neyse o korku bana yeterdi ya. Vallahi. Ee, eteğim olduğu için normalde hani böyle bir yere geleceğimi bilmiyordum. Evet hani şurayı biliyordum. Şöyle güzel bir yer olduğunu biliyordum. Ama şu e, tam şunun adına ne diyorlar ya? Adrenalin yazıyor ama mutluluğu zirvede yaşayın. Tamam zirvede yaşayamadık ama. Ay şunların güzelliği bakın bakın. Ne kadar tatlılar. Şunlar herhalde çok güzel kokuyorlar. Balcı dede. Ne oluyor orası acaba? Kahvaltı bölümü mü?
Pirzola qaşo.
Oo. E, afiyet olsun.
Heta yekem.
<laughs>
Ama hindik pirzola
Afiyet olsun. Eren el salla. Eren el salla. <laughs> Allah bizimkiler. Gitti vallahi. Zeze.
<laughs> Güzel mi? Güzel mi? Oo vallahi. <laughs> Eren geri gelsin, elimde çekeyim ama Eren. Bakayım ses geliyor. Kim var? Geliyor mu?
Hı? Oğlum da gelir tepe.
Geliyor. <laughs>
Digan seni.
Dur. Geliyor vallahi.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Hadi.
Arkadaşlar biz geldik. Burada yeme içmenin fiyatı yedi yüz T L. Yani bilmiyorum artık fiyat size göre nasıl, uygun mu pahalı mı bilmiyorum ama yedi yüz T L verdik. Ama gerçekten lezzet çok lezzetliydi. Hepimiz çok beğendik. Bunlar da ikramları, tatlı ve çaylar, kahve. Bunlar da ikramlıklar. Ben sevdim burayı. Belki ücret biraz bizimkileri de pahalı gelmiş olabilir ama çok güzel bir yer. Öyle güzel güzel de süslemişler. Benim oğlum habire dolaşsın burada. <laughs> Tuluh. İnsan burada, buradan asla sıkılmaz. Yani bütün gece burada oturup çay içebilirim ben. Ee, kuzu çevirme yapıyor musunuz herhalde?
Yapıyoruz, evet.
Ücreti ne kadar ve masada yapılıyormuş herhalde. O nasıl oluyor öyle?
Şöyle biz e, şey kuzu çevirimi yapıyoruz. Masaya servis ediyoruz.
Masaya servis ediyorsunuz.
Aynen.
Nerede oluyor mesela ve ücreti ne kadar?
Şöyle kuzu çevirimizi orada çevirme makinemiz var. Orada çeviriyoruz, pişiriyoruz.
Şurada mı?
Aynen. Orada çeviriyoruz, pişiriyoruz.
Şu şeyde. Hı hı.
Sonra masaya tepsilerde büyük tepsilerimiz var. Öyle servis ediyoruz.
Hı. Ücretini öğrenebilir miyim?
Onu hemen sorayım. Çünkü hep değişiyor.
Lütfen. Ya bilmiyorum ki hani ortalama ne kadar olabilir?
Bir sorayım.
Merak ettim hani olur da gelirsek bir daha. <laughs> En azından gelmek isteyenler için de bir şey olur.
Bülent abi, kuzu çevirme olur mu?
Bilgilendirme olur. bin yedi yüz elli.
altı yedi kişi, altı, altı yedi kişi rahat doyar.
altı yedi kişi bin yedi yüz elli.
Aynen. Aynen.
Tamam.
Kuzu çevirme aynen öyle oluyor.
Ee, tamam. Çok teşekkürler.
Rica ederiz.
Bugünlük buradaki keyfimiz mi diyelim, gezimiz mi diyelim, bu kadar. Vedalaşıyoruz.